Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet, Minecraft'a girelim hemen. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim bir tane arkadaşım vardı, kanal açtı. Benim kanalım daha fazla izleniyor falan diyordu. Bir baktım 100 kişi izlemiş. Benim videolarım 600 kişi falan izliyor. Kendine bir şey zannediyor. Neyse. Hayatta kalmaya girelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi onun sesini kapatsam. Dur kapatayım. Arazi oluşturuyor. Oluştursun bakayım. Ya nasıl bir yerde doğuyorum ağacın üstünde. Arkadaşlar, Minecraft'ı modlu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya bir git ya. Ya ne oluyor, git. <laughs> Oyuna devam. Ya ne oluyor? Ha, devam. Allah'ım yarabbim. Durun hemen şuradan bir tane şey yapalım, balta. Ben balta yap. Dur, hiç bununla ölmüyor. Hemen baltamızı yapalım. Hemen şuradaki odunları da toplayalım. İnşallah ölmem ya, kendime ev yapmayacağım ama köy bulmaya çalışacağım. Ölürsek gittik. Eşyaların hepsi gider.
Aslında eşyanın gitmemesi için bir şey var. Onu yaparım da olmaz. Normal şeye girmiyor o zaman. Hı hı, öyle öyle. Ben nereye düştüm böyle ormanın içine ya? Balkabağı görürsek köy yakınlarda bir yerdedir. Ama balkabağı görme ihtimalimiz çok düşük. Bir bakıyormuşum köy çıkıyor. Aha. Hemen şuradan burada bir şey mi gördüm? Aha tavuk. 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 Aha ben koyuna niye keçi diyorum? Ha koyun. Gel lan buraya. Burada bir yerde köy olması lazım değil ama lazım. Neyse. Mağara. Hayır. Geçen bir mağaraya girdim. İçeriden diye sesler çıkardı. Sesler zombi. Bir girdim içeri. İndim aşağıya. Vardın çıkmasın mı? Ya bana bir çakmasın mı? Ya ben bir ölmeyeyim mi? Aba. Nedir kılıcım da vardı. Her şey gitti. Ölün. Gel lan buraya. Neredesin? Orada koyun mu gördüm?
Lan. Aha, oyun. Kendime bir şey yapayım, yatak ya. Burada yünüm var. Kendime yatak gördüm. Aha. Oyun var ya. Tamam. Ne, 64 tane bundan yapacağız. 8 tane bundan yapacağız. Bir tane bundan. Bundan sonra buraya gireceğiz. Ve kendimize yatak yapacağız. Tam neyse. Hiç güzel olmadı. Arkadaşlar, yarın düğüne gidiyoruz. Video geliyor. Kuzenlerimi bir göstereyim size ya. Neyse, zaten hiçbirini de sevmiyorum. Hepsi de mal. Neyse, olsun yine. Bir de bir göstereyim. Ne lan? Benim creeper. Ama ne creeper lan işte. Örümcek sesi geliyor. Öl lan. Kendime bir yatak yapam ya. Yaptım ya. Neyse. Ne yapalım. Kendime bir köy bulmam lazım. Arkadaşlar. Hile açıyorum, yeter. Bulacağım. Ananı. Öldüm mü lan? Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. <gasps> Delireceğim lan. Geliyorum lan yanınıza. Öldüreceğim lan sizi. Nerede öldüm lan? Öldüğüm konumu bilmiyorum. Nerede benim konum? Nerede katledildim kardeşim? Neyse. Hile açacağım kardeşim, yeter lan. Delirttiniz oğlum adamı. Hızlan lan sen de.
Oyun çarpıldı. Hayırlı olsun. Lan hiçbir yerde köy mü olmaz ya? Lan ne kadar? Lan. Düz bir yer görürsem köy olabilir. Düz. Düzlüğe doğru gidiyorum inşallah. Evet. Böyle düz yerler. Aha. Düz yer çıksın ya. Düz yok, daha çıkıyor önümüze. Allah'ım yarabbim. Allah'ım inşallah daha çıkar önüme. Şimdi daha çıkmıyor. Evet. Çok zekalı. Aha lav. Lav var. Aha orman yangını arkadaşlar. Yazık yazık, itfaiye geldi. Türkiye'ye itfaiye geldi arkadaşlar. Abi ağaç yanıyor. Azerbaycan'dan geldim arkadaşlar. Orman yangınlarına son. Sigara geliyor. Lava son anasını. Hava karardı. Ya biz hayatta kalma yapmayacak mıydık ya? Biz niye böyle şeyler yapıyorum ya ben? Tamam, orman yangınlarına son. Salih. Tamam. Hepinize <laughs> arkadaşlar, oyunun başlığı hayatta kalma olacaktı ama olmuyor. Ne yazık ki. Kalbimiz var. O ne lan? O ses neydi? Korkuyorum lan. Aba. Ölümümüz çok yaklaştı nasıl? Bir video çekek dedik ya. Korkuyorum.
<laughs> Bu ne ya? Ben ne yapıyorum? Benim yaptığımı akıl etmiyorum ya. Korkuyorum ya. Sesler çıkıyor taraftan ya. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Hayatımın içine ettin. Yetmez mi? Yetmez mi? Evet. Düşündüğüm şey oluyor. Oley. Ne yapıyorum? Neyse arkadaşlar. Hayatta kalma çekecektim ama çekemedim. Bir dahaki video artık. Hepinize bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Minecraft videosu belki gelebilir. Yine görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay.